Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel ayrıntılı bakıyorum. Ne gördüysem onu söylüyorum size. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Arkadaşlar diğer kanalımda Çay Falında, YouTube'a Çay Falında yazarsanız çay videolarım çıkıyor. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Orada da çok güzel çay falları bakıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sonunda imzayı atıyorsunuz. Atmak istediğiniz bir imza var. İşiniz için, kariyeriniz için, hedefiniz için, geleceğiniz için. O imzayı atacaksınız. Yani bir türlü atamamışsınız, hep ertelemiş, ertelemişsiniz işten, güçten, yoğunluktan. Çok göz değmiş, çok nazar değmiş. O imzayı bir türlü tutturamamışsınız. Ama şöyle söyleyeyim, bu yıl bitmeden, bakın Ağustos ayındayız, 2025'teyiz, bu yıl bitmeden o imzayı atıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. İmzayı attım, önüm açıldı, yolum açıldı, kafam rahatladı diyeceksiniz. Evet, kafanız çok güzel bir şekilde <clears throat> rahatlayacak. Şöyle söyleyeyim. Burada 3 tane odun var. Parçalar. Bu hayatınızda 3 kişiyi çıkarıyorsunuz. Bunlar odun gibiler. İyice sıkıcık etmeye çalışıyorlar. Böyle sert sert konuşmaya çalışıyorlar. Odun gibi bunlar ya diyorsunuz. 2 bayan, bir erkek. Bu ikisini de düzeltiyorum, toplam üçünü de hayatınızdan çıkarıp bunlardan kurtuluyorsunuz. Bunlar size iyi gelmeyen kişiler. Yani iyi gelmiyorsa tutmayın. Hayır demesini gerçekten bilin. O zaman daha çok rahat edersin. Hayır, ben bunu yapmak istemiyorum. Yok o küsmesin, o darılmasın, yok o üzülmesin diye diye kendimiz üzülüyoruz bu sefer. Bırakın üzülen üzülsün, kırılan küsen de küssün. O zaman herkes konuşmayı ona göre yapacak, sizi kırmayacak şekilde yapacak. Sivri bir ayakkabı var, topuklu, kocaman ama. O sivri ayakkabıyı giyiyorsunuz. Yani o kadar büyük bir sivri bir ayakkabı ki bu ayakkabıyı giyiyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Oluyor yani istediğiniz.
Böyle sizi sevmekten başka her şeyi yapmış. Şu an hayatınızdaki kişi sevdiğiniz bayan olur, erkek olur, nişanlınız, eşiniz, sevgiliniz olur. Böyle o kadar çok sizin için bir şeyler yapıyor ki ama bilmiyorsunuz. Bunu öğreneceksiniz ama işi bitirince öğreneceksiniz. Yani o sürprizi hani bir hazırlayayım bir yapayım diyor. Ona göre o sürprizi <clears throat> size söyleyecek, az kalmış. Sakalları çok uzun bir adam var. Genç ama bayağı uzun sakal kullanıyor, tercih ediyor. Bu adam orta boylarda, hafif zayıf, esmer, yoğun saçları ve kirli sakalı bayağı uzun. <clears throat> Yani sakal uzun diyeyim yani, kirli sakal kısa oluyor. İtiraf var, konuşma var, görüşme var, arama, bildirim, mesaj. Bu tarif ettiğim kişi size dökülecek de dökülecek. Tutmuş tutmuş hani bir yere kadar ama şimdi dökülüyor. Yani artık bir şeyleri saklamak istemiyor, gizlemek istemiyor. Yani dökülecek, az kalmış yani, öyle diyeyim size. Sizi üzüyor şu an. Ailenizden biri. Bu kişi ama artık sizi üzemeyecek. Çünkü artık böyle gerçekten yorulmuşsunuz. Onu bir köşeye çekip ciddi ciddi konuşacaksınız. Ya düzel ya toparla, toparla kendini ya da beni kaybedersin. Onunla böyle ciddi ciddi konuşacaksınız. Çabanız çok büyük. Yani çabanız o kadar büyük, o kadar büyük ki bunun mükafatını, karşılığını alacaksınız. Çok çalışıyorsunuz siz. Yani bu kadar çok çalışmanın da mükafatı, karşılığı size elbet gelecek ve çok da güzel bir şekilde gelecek dostlarım. İki kişiyi cezalandırıyorsunuz hayatınızda. Bunlar gerçekten sizi üzmüşler. Siz de onlara haddini bildireceksiniz. Cezanı çekeceksin. Ondan sonra konuşurum diyeceksiniz. Hani bir daha aynı hareketi yapamazsın diye. Ezip geçmeye çalışacaklar ama sizi başaramayacaklar. Böyle iş konusunda sizi böyle ezmeye, geçmeye çalışacaklar. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde de başaramayacaklar arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Çünkü ona o şeyi vermeyeceksiniz. O çizgiyi aşmasına izin vermeyeceksiniz.
Arkadaşlar siz birini çeke çeke bir hal olmuşsunuz. Artık ben onun kahrını çekmeyeceğim diyorsunuz. Yani çeke çeke yoruldum, bunaldım, daraldım. Artık onun kahrını mahrını çekmek istemiyorum diyorsunuz ve kahrını artık kimsenin çekmeyeceksiniz. Yani çeke çeke böyle siz hep böyle geriye doğru geriye doğru düşmüşsünüz. O yüzden artık kahrını mahrını çekmeyeceksiniz kimsenin. Burada şahlanmış bir atınız var. Yanında da bir bayan bir erkek var. Muradınız eriyorsunuz. Artık ciddi adımlar atacaksınız. Yani sevgiliniz artık iki tarafta ailesine söyleyecek. Ciddi adımlar bu yıl içerisinde konuşulabilir, görüşülebilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama çok ciddi, çok güzel adımlar atacaksınız. Bu size çok çok da uğurlu gelecek, çok şanslı, çok da bereketli gelecek yani öyle söyleyeyim size. Beklediğiniz teklif de geliyor. Yani beklemişsiniz, sabretmişsiniz, işte bu teklif ne zaman gelir, işte evlenme teklifi şuydu buydu. Bu teklif de sizi mutlu edecek ve sevindirecek bir teklif. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama müthiş bir teklif geliyor yani öyle diyeyim size. Çok destek görüyorsunuz ailenizden, sevdiklerinizden o kadar çok seviliyorsunuz ki böyle gerçekten siz çok seviyorsunuz. İnsanları seviyorsunuz, hayvanları seviyorsunuz. Ama artık güvenceniz kalmamış. Bazı kişileri böyle hayatınızdan eleyebilirsiniz, <clears throat> çıkarabilirsiniz. Güvencem kalmadı. Güvenmiyorum artık. Çünkü bazı bir şeyler hissedeceksiniz. O yüzden güveniniz bayağı böyle bir sarsılacak birkaç kişide. Ağzınızla balığı yakalamış getiriyorsunuz. Büyük bir balık ama. Yani ağzınızda bu balığı yakalayıp işinizi yükselteceksiniz. Kariyerinizi, maddi durumunuzu yükselteceksiniz. Bu size çok çok da iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak büyük bir yükselişe geçeceksiniz arkadaşlar. Balığınızı yakalıyorsunuz, nasibinizi kendiniz yakalıyorsunuz. Koşturmadan olmuyor. Yani oturduğun yerden de nasip gelmiyor. Şans, büyük bir şans. <clears throat> Ama siz koşturacaksınız, çalışıp çabalayacaksınız. O büyük şansı hiç merak etmeyin, yakalayacaksınız arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, burada iki tane altın yıldız görüyorum ben. Bu altın yıldız geliyor ve size çok güzel bir şekilde konuyor arkadaşlar. Yani büyük bir altın yıldızınız çıkmış yani, onu söyleyeyim size. Tam üzüldüm artık bitti şöyle böyle derken <clears throat> o altın yıldızınız geliyor. Bahtınız geliyor, nasibiniz geliyor, size konuyor. Ama siz de çalışıyorsunuz tabii, salmamışsınız kendinizi. O arada çalışıyorsunuz. Barışmak için çok çaba sarf ediyorsunuz siz. Şöyle söyleyeyim, kendinizi geliştiriyorsunuz siz. Çalışarak, çabalayarak, böyle koşturarak kendinizi hızlı bir şekilde geliştiriyorsunuz. İşinizde, özel hayatınızda, kariyer, maddi durumunuzda kendinizi geliştiriyorsunuz. <clears throat> Bu çocuğunuz olur, kardeşiniz, yeğeniniz olur. Büyük bir iş başaracak. Yani çalışmış, çabalamış, sonunda çok büyük bir iş başaracak. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek büyük bir iş başaracak. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, adım geliyor size. Küsen kişinin adımı geliyor. Hem de bu yıl bitmeden geliyor. Kendi hatalı, suçlu, güçlü suçunu kabul edecek. Siz çok çalışkansınız. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bu koşturmacalarınızın karşılığını, mükafatını fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Çok koşturuyorsunuz. Bu yengeniz olur, enişteniz, teyzeniz, halanız olur, amcanız olur. Size bir hayırlı haberi var. Bir miras ve tarla arsa gibi diyeyim. Buna çok sevineceksiniz. Bize hakkımızı verdi. Hakkımızı kimseye vermedi, bize verdi. Gerçekten ona minnettar olacaksınız. Çünkü karışıklık yapanlar da var, yapmayacaklar. Şöyle söyleyeyim, evlenmiş ayrılmışlara sesleniyorum. İkinci bir evlilik görünüyor burada. Umarım hakkınız hayırlısı olur. Bu sefer çok güzel biriyle inşallah evlenirsiniz ama ikinci bir evlilik var. Bir dava var. O davayı siz kazanıyorsunuz. Boşanma mı, velayet mi, tazminat mı, başka bir şey mi? Ama hakkınız neyse alıyorsunuz. O davayı <coughs> kazanıyorsunuz. Peşini de bırakmayacaksınız. O benim davam, ben de onun peşini bırakmayacağım diyorsunuz. O davanızı söke söke peşinden koşacaksınız ve alacaksınız da arkadaşlarım benim.
Çok güzel kayan yıldızınız var. Yıldızınız var. 4 tane. Size huzur getirecek, size mutluluk getirecek 4 tane yıldızınız çok güzel akmış. 4 tane dilek olacak. Bir anda böyle peş peşe takır takır dileklerinizi hızlı bir şekilde <clears throat> gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Resmi kuruma gidiyorsunuz bu birkaç ay içerisinde. Büyük bir iş başaracaksınız resmi kurumda. Hallediyorsunuz. Bakın bu da tabağınızı yorumlayacağım şimdi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar dibinizde bir yılan var. Onun başını eziyorsunuz. O yılanı siz yakalıyorsunuz. Tam da dibinizde. Onu yakalayacaksınız. Yani kimin dost kimin düşman olduğu tez vakitte ortaya çıkıyor. Kafanız da rahatlayacak, keyfiniz de rahatlayacak arkadaşlar yani öyle söyleyeyim size. Çok dolmuşsunuz ama biliyor musunuz? Yani o kadar yük var ki üzerimde diyorsunuz. Çok doldum, çok bunaldım, çok da daraldım diyorsunuz ama bu yükünüz hafiflenecek, bu daralmanız da gidecek arkadaşlarım benim yani onu söyleyeyim size. Birçok şeyi çok kafaya takıp çok stres yapmışsınız. Bu stresler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki ama bunlardan siz kurtulacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Dibinizde bir kara kedi var, onu yakalıyorsunuz. Yani o <coughs> kara kediyi yakalamanıza çok az kalmış. Bu dibinizde, siz onu yakalayacaksınız. Yani kim dost, kim düşman tez vakitte kendini belli edecek. Şu an sizinle uğraşanlar var mı? Bunlar artık sizinle uğraşamayacaklar. Yani bunlar sizinle uğraşıyorlar. Moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar ama artık sizinle dediğim gibi uğraşamayacaklar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ufak bir kredi işiniz var sizin ya da haneden birinin kredi çekeceksiniz. Çünkü kafanızda planlar var. Onları yapabilmem için bu krediyi çekmem lazım diyorsunuz. O krediyi çekeceksiniz. O planlarınızı da gerçekleştireceksiniz. Hem de tıkır tıkır gerçekleştireceksiniz dostlarım. Çok uzun bir yola giriyorsunuz. İşle ilgili bir risk alacaksınız. Uzun bir yola gireceksiniz. Bu yol çok huzurlu, çok da güzel bir yol olacak. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek bir yol olacak arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, zorlandığınız bir kapı var. Yani şu an siz bir kapıyı açmak istiyorsunuz ama böyle <coughs> çok zorlanıyorsunuz. Bu kapıyı açacaksınız ama biraz daha böyle sizin zor olacak. Ama eninde sonunda o kapıyı açacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Büyük bir zenginlik var kalbinizde. Bu zenginlik <coughs> geliyor ve size konuyor. Sizi mutlu edecek, huzur verecek, sizi rahatlatacak çok özel, güzel bir zenginlik dediğim gibi geliyor ve size çok özel, güzel bir şekilde de konuyor dostlarım. Kendinizi çok heba etmişsiniz. Ama kimse için heba etmeye değmez. Bunu görün derim arkadaşlar. Kimse için üzülmeye, kendinizi heba etmeye gerçekten değmez. Kendinizi sakın ha sakın kimse için üzmeyin. Siz çok güçlü bir insansınız ama sizi üzenler gücünüzü düşürmüş. Onlar inat daha çok güçlü olmanız lazım sizin. Size bir para giriyor eve. Bu para sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sevindirecek bir para. Yakın bir zamanda geliyor ve sizi çok güzel bir şekilde buluyor. Hayırlı bir işe şahit oluyorsunuz. Mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Çok güzel, hayırlı bir işe şahit oluyorsunuz. Buna bayağı böyle bir sevineceksiniz yani, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Güvendiğiniz biri bir anda size güvensiz hareketler yapacak, biliyor musunuz? Bu bir erkek. Yani güveniyorsunuz. İşte dediğinizi yapmışsınız şöyle böyle. Ama bir anda güvensiz hareketler yapacak size karşı. Dikkatli olun derim. Kavuşuyorsunuz. Kavuşmak istediğiniz kişiye kavuşuyorsunuz. Ve çok da güzel bir kavuşma olacak. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, rahatlatacak güzel bir kavuşma. Bu kavuşma ama biraz daha böyle ciddi olacak. Yani artık bir şeyleri kafaya takmayacak. İki tarafta çünkü birbirini çok seviyor. Artık dikkat edecekler. Aileniz size bir sır verecek ve bunu yakın bir zamanda öğreniyorsunuz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.